Şimdi hamurumuz mayalanmış. Hamurumuzu hiç yağlamaya gerek yok. Masamızın üstüne bıraktık. Şimdi şöyle hafif bir yoğuruyoruz. Mayasını alıyoruz. Sonra parçaları elimizle ayıracağız. Evet. Bezeler yapıp buraya bırakıyorum. Hamurumuzda çok oynamamaya dikkat ediyoruz. Evet. Poğaça hamurumuzdan 30 bezemiz çıktı. Bezeyi aldım. Elimde yuvarlak bir şekilde ellerimle açıyorum. Ellerimizi yağlamaya hiç gerek yok. Zaten hamurumuzun yağı yeterli. Bir kaşık rendelediğim yağlı peynirden içine bıraktım. Şimdi sanki sigara böreği saracakmış gibi iki kenarını kapatıyorum ve rulo bir şekilde poğaçamı sarıyorum. İşte bu şekilde sarıyorum. Evet, poğaçalarımız şekil aldı. Tepside biraz yarım saat kadar mayalanacaklar. Orta sıradakileri ilk yaptığım için onlar şu anda mayalanmış görünüyor. Benim fırınım double fırın olduğu için yuvarlak tepside yapıyorum. İki tane bezem arttı. O iki tane bezeyi de birleştirip şöyle yuvarlak hale getirdim. Onu teflon tavada yağsız bir şekilde pişireceğim. Şimdi yarım saat dinlendikten sonra poğaçalarımızın üzerine yumurta sürüp fırına vereceğim. Yumurtaya bir damla yağ, süt damlatıyorum. Daha parlak görünmesi için. Üzerine de susam ve çörek otu serpeceğiz. Evet, poğaçalarımız yarım saat kadar dinlendi. Şimdi üzerine yumurtalarını sürüyorum. Yumurtaların üzerine bir tatlı kaşığı süt ilave ettim. Onunla birlikte karıştırdım. Üzerine susamlarımızı Biraz da çörek otu ekleyelim. Evet, fırınımızı 180 derecede üzerine yumurta sürmeden önce açtım. Bir 5 dakika olmuştur. Şimdi fırına veriyorum. Kızgın fırına koymamaya çalışıyorum tepsi. Poğaçamız yaklaşık 25 dakika sonra fırından çıktı. Şimdi üzerine bir tane fırın kağıdı ile kapatıyorum. Üzerine de temiz bir mutfak havlumuzu, bu işler için kullandığımız mutfak havlumuzu seriyoruz ve 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
Poğaçamız hazır. Şimdi bir doku testi yapalım poğaçamızı. Evet. Gördüğünüz gibi poğaçamız yemeğe hazır. Afiyet olsun.